Kendi sağlığımız için bir e, bağlantı yapacağız. Adem Hançer'e döneceğiz. Her şeyin fazlası zarar. E, besin kontrolü yapmak gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Adem'e dönüp öğreneceğiz.
Evet, tüm dünya aslında zor bir dönemden geçiyor. Özellikle koronavirüsle mücadele, bununla birlikte vücut bağışıklığımız önemli. Ee, tabii bir yandan vitaminlere yükleniyoruz. Hem doğal hem e, diğer e, yönden. E, tabii bazı şeylerin de ayarını kaçırıyoruz. Bir porsiyon ayarı var e, aslında. Uzmanlar bu konuda e, uyarıyor özellikle. Her şeyin fazlası zarar. E, şimdi yanımızda Türk Böbrek Vakfı Başkanı Sayın e, Timur Erk var. E, ona birkaç sorumuz olacak. Bir masa hazırladı. Aslında hepsi e, bizi düşündüğü için. E, hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, güzel bir masa görüyoruz ancak başta şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
E, Düzgün besleniyor muyuz acaba biz?
Vallahi çok düzgün besleniyoruz diyemeyiz. Eskiden daha da kötü besleniyorduk. Şimdi tuz olayında on sekiz gramdı, on grama düştü yetişkin günlük e, tüketim.
Evet.
E, iyi ama şekerde hala kötüyüz. Çok kötü besleniyoruz, çok şekerli ürün yiyoruz.
Peki diyoruz ya az az sık sık yemek veya e, diğer şeyler.
Fark etmez. Sonuçta ya mutlaka var.
Bunun bir ayarı var mı? Porsiyonun bir ayarı var mı?
Sonuçta yirmi dört saatte yediklerin ortaya çıkıyor.
Evet.
İşte ayar burada. Yani burada hem görsel hem burada.
Şimdi Timur hocamız bize gelir gelmez elimize bu broşürü verdi. Kendisine anlatmasını isteyeceğiz. Sağlıklı beslenmenin aslında en püf noktası burada. Çok güzel anlatmış. Bir de sizden dinleyelim tekrar.
Şimdi meyve deyince bakın burada gösterdiğim gibi herkesin kendi yumruğu. Demek ki e, benim gibi biraz iri yapılı olanların yumruğu kadar meyve.
Evet.
Tam şimdi bakıyorum, yanına getiriyorum bu e, nektarini.
Evet.
Nektarin değil mi? Elma mı yok? Ha, elmaymış pardon. Ama güzel bir elma. Neyse e, demek bir porsiyon olabiliyor.
Evet.
Şimdi burada gördüğünüz tek porsiyonluk konular var. İki tane mandalin bir porsiyon sayılıyor.
Evet.
Buraya geldiğimizde tereyağı şu kadarcık.
Bir günlük değil mi hocam?
Ya günlük. Peynir şu kadarcık. Yani şu, şurada gösteriyoruz bakın.
Evet.
Peynir, sebze bir avuç dolusu, makarna şu dört parmaklık, yani demek ki çok fazla değil.
Evet. Evet.
Et de avucunuzun içi kadar. Bunlara uymak lazım. Bunlar
Aslında hocamız çok güzel anlatıyor. Broşürü de hazırlamış bizler için, tekrar gösterelim. Bir yandan da kendisinden dinlemeye devam edeceğiz. Ee, bu broşür çok önemli aslında. Ee, tam anlayabileceğimiz şekilde, e, ölçüleri alabileceğimiz şekilde. Şimdi bunların hepsi birer porsiyon mu?
evet, şimdi mesela şu beyaz peynir.
Evet.
Tam biraz evvel söylediğim gibi.
İki parmak mı?
Burada gördüğünüz göstereyim. İki, iki buçuk olabilir. Neyse. Ama ben günde bundan üç tane, üç kere bu boyut yersem ne olur?
Yavaş yavaş şişmanlık başlar. Şişmanlık obeziteyi tetikler. Obezite hastalıkları tetikler.
Peki meyve?
Yani meyve de aynı konuda. Hadi meyveye gidelim. Hah, nektarin mesela bu güzel. Şeftali gayet iyi. Şimdi tam zamanı.
Şekerli olan.
Şimdi tam zamanı e, mandalina.
Şimdi bunun fazlası, iki tane fazlası ne için zarar?
E, şimdi tabii ki bundan üç kere yiyebiliriz. Demek ki toplam altı tane yiyebiliriz e, günde.
Günde.
E, ama
Fazlası şeker mi yapıyor vücutta?
mutlaka. Şimdi mesela bundan bir tane günde üç tane yemek ve her defasında bir tane yemek iyi.
Evet.
Ama üç taze sıkılmış olsa dahi, ki öneriyoruz hep taze sıkılmış meyve suyu diye.
Evet.
Ee, eğer üç tane bu büyüklükteki portakaldan bir bardak meyve suyu içiyorsak o zaman fazlasını alıyoruz. Demek ki meyve suyu içerken dikkatli olmak lazım.
Hocam ben bunu seviyorum ama.
Yani sevmek başka. Sevmek başka, içindeki tuza bakmak lazım, içindeki trans yağına bakmak lazım. E, yani e, sende de e, hafif bir meyil var e, göbeğe doğru.
Göbeğe doğru.
Dolayısıyla burada ne yapacağız? Buradaki meyve sebzelerin hepsini, e, meyveleri özellikle e, tüketeceğiz.
Hocam ıspanak çok faydalı diyorlar ama.
Yani mutlaka hakikaten faydalı.
Bir porsiyonu bu. Bundan fazla tüketemeyiz.
E, yok, bana göre biraz bu e, az gelmiş. E, benim gibiler mesela bir çukur tabak tüketir gayet rahat.
Peki hocam paketli ürünler.
Aa, şimdi biz mümkün olduğu kadar doğa bize ne veriyorsa, Allah bize ne veriyorsa onları yememiz lazım.
Bunlar
Yani dalından koparıp yemek kadar güzel bir şey yok. Hep doğa olmalı. İşlenmiş ürünlere gelince paketlenmiş, işlenmiş ürünlerde mutlaka sıkıntı var. Bir raf ömrü dediğimiz bir olay var.
evet.
Bakkal bir ürün aldığı zaman bir market onun uzun dayanmasını ister. Onu uzun dayandıran nedir? Ya şekerdir ya tuzdur. Özellikle tuzdur ve trans yağdır.
Evet.
Dolayısıyla bunların içindeki etiketlere iyi bakmak lazım. Etiketlerde gördüğümüz zaman çok yakında, çok yakında çıkacak.
Oranlar düşük mü hocam?
Bakın şurada rakamlar var. Eğer yirmi iki buçuk gramdan fazla şeker varsa kırmızı damgayı yiyecek. Bu çıkmak üzere. Hep peşindeyiz.
Paketli ürünlerde.
Paketli işlenmiş gıdalarda. Ha, şimdi eğer biz beş gram civarında olan, her yüz gramında beş gram olan şekerli bir paketlenmiş gıdadan bir yerine günde üç tane yersek nereye çıkıyoruz? Turuncuya, arkasından da kırmızıya. beş tane yersek bitti.
O zaman hocam özetle her şeyin ayarında mı diyorsunuz miktarı kadar?
Bakın, Her şey bir doz olayıdır hayatta. İlaçlar kimyasaldır, işe yarar.
Evet.
Ama doz önemli. Eğer ben aspirin günde bir tane yerine beş tane, üç tane içersem ne olur? Evet. Midem delinir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, e, Türk Böbrek Vakfı Başkanı Timur Erk aslında çok faydalı bilgiler verdi. E, elbette sağlıklı beslenmek için meyve sebze tüketiyoruz. Bunların da bir ayarı, ölçüsü var. Onlara dikkat etmemizi e, söyledi. Yine paketlenmiş, işlenmiş ürünlerden, e, onlardan bahsetti. İçerisindeki şeker ve tuz oranına, trans yağ oranına dikkat etmemiz gerektiğini söyledi Timur Hoca diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Adem Hançer'e ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Moderatörü de ben kendi adıma burada noktalıyorum ama saat başında İbrahim Güneş karşınızda olacak. Yarın on üçte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.